Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dersine devam. Mimma nezzelna, nezzelna demek şeddeli gelmesi, nezzelna neye delil? Kur'an hep Kur'an hakkında nezzelnayı kullanır. Müneccemen 23 sene taksitle peyderpey gelmiştir. Na dedi Kur'an'ın azametine delildir. Na azameti ifade eder, o Kur'an'ın azimu şen olduğunu ifade eder. Ala abdina dedi. Ala niye dedi? İla demedi. Nezzelna ileyhi de denilir. Nezzelna aleyhi. Kur'an bazen neden nezzelna aleyhi, enzelna ileyhi? Bazen alayla, bazen ilayla. Kur'an'da daimen Rabbim bizi Kur'an okuyanlardan, anlayanlardan eylesin. Bazen ilayla, bazen alayla müteaddi. Burada ise alayla. Görev ağırdır. Baba, sana bir Kur'an getirdim ya abdim. Muhammed Aleyhisselam. Ala abdina, ağır bir yük senin omuzun üzerindedir. İleyna dediği anda asas normal ileynadır. Mesela ben sana gönderdim. Erselna ileyhi. Ama enzelna dediği anda siyak sıbaktan ağır bir görev olduğu anda ala kullanır. <clears throat> Bir de ala kavramından temekkünü de anlayabilirsin. Sen her şeyiyle benim elimdesin. Münezzelu ileyhi, Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam her şeyiyle bana bağlıdır. Ala abdina, bak ala dediği anda benim kuşatım altında. Hazreti Ayşe radıyallahu anha onun için kâne hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı dedi Kur'an'dır. O Allah'tan beslenen birisiydi. O içtihadında hata yapsa da buna Hanefiler vahiy batını diyorlar. İçtihadı dedi hata yapsa da Allah onu düzeltir. Abese ve tevella buna açık delildir. Afallahu anke lima ezinte lehum buna açık delildir. Yanlış yaparsa Allah onu düzeltir. Ama niçin abdina dedi? Enzelna ne dedi güzel kardeşim? Ala abdina. Dünyanın İslam kategorisinde, Kur'an mizanında en büyük rütbe profesörlük değil. Cumhurbaşkanlık değil. Başbakanlık da değil. Nedir? Abdır.
Allah sana abd dediği anda tüm dünyalar senindir. Onun için Kur'an'da en büyük rütbe abdinadır. Ama o abd kavramı abid cem'i gelir, ibad cem'i de gelir. Genelde ibad iyilerde, abid ise mutlaka şerirlerde kullanılır. Onun için abdina dedi, iki rütbe verdi. Bir abd dedi, benim kulum, benim gölgemde, benim emrimde, en büyük rütbe bu. İlahi abdukel asi etaka mukirren biz zunubi ve kad daaka. Yani abd kavramı Kur'an'da, İslam'da en büyük rütbe, bir rütbe daha verdi. Dedi abdina, benim, benim. Na azameti ifade eder. Kendine idafe etti, öyle değil. Buna ayrı bir tefhim. Yine ala neyi ifade etti ala? O benim kontrolümde. Na da aynı cümleyi ifade etti. Benim özel hifzimde. O Muhammed Aleyhissalatu vesselam benim gözetiminde. Litusna ala ayni. Benim gözetimdedir. Evet. Şimdi <clears throat> üçüncü bir nokta daha. Ve in kuntum fi raymin nazelna ala abdina. Orada bir nevi iltifat da var. İltifat minel gıybeti, minel gaybeti ile tekellüm abdina dedi. Evvela gaybten konuşuyor. İbareyi tahlil edin. Biz buna Arapça iltifati minel gaybe ile tekellüm. Özellikle abdına muhafaza etmek için, değer vermek için Kur'an bakıyorsun gaybten konuşurken hemen tekellüme döndürür. Sen bundan ne anlarsın? İltifatın nüktesi, Allah değer veriyor kuluna. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a üç tane değer bir kelimede verdi. Evet. Sonra dedi ki fe'tu, hadi bakalım siz kalkın. Fe'tu bi suretin min mislihi. Bir sure bari getirin. Daha evvel hangi meydan okumuştu? Tüm Kur'an dedi. Biraz daha sonra 10 sure demişti, öyle değil. Bu son suredir ha. Medine'dir, medenidir. <clears throat> Bari bir sure getirin dedi. Aman için fe'tu dedi, feci'u deseydi.
Evet, fe'tu feci'u da diyebilirdi. Kur'an ityan ile meciyeti aynı manada kullanır mı? Şimdi Kur'an'ı ityan suhulette kullanır. İmam Ragıb el-Esfahani diyor. Getirin, sehel bir şey getirin. A sehel ise fe'tu getirin. Ci'u kavramı, ca'e yeci'u meciyet kavramı suubette kullanır Kur'an. Zor atmosferde ityanı sehel yerlerde kullanır. Sehel ise getirin. Ama ben bir nokta daha tasavvur ederim değerli kardeşlerim. Fe'tu bi suretin etayeti kariptedir. Etayeti yakın müddede. Cae ise uzaklardadır. Kalkın hemen getirin. Meydan bunu gerektirmez mi? <clears throat> Eğer sehel ise getirin. Fe'tu suhulette kullanılır ya. Eğer sehel ise fe'tu. Meciyet kavramını fe'tunun yanına feci'u getirseydi, feci'u uzaklarda kullanılır, bir de suubette kullanılır. Fe'tu kavramına feci'u kavramı muvafık olmaz, tahaddi ve meydan okuma atmosferine pek güzel gelmez değerli kardeşlerim. Fe'tu yakını hemen getirin manasındadır. Bir de bir suretin diyor. Fe'tu bir suretin. Sure niye nekire geldi? <clears throat> Dilaleten ala ittisai mecalil muarada. Suretin buradan nekire gelmesi mecali muarade geniştir. Velev küçük bir surede olsa sizden kabul ederim. Ey Kur'an'a inanmayanlar, siz de Kur'an gibi bir sure getirin. Velev Bakara suresi gibi uzun değil, küçücük bir kasir sure dahi olsa, sizden inna a'tayna kel kevseri dahi 3 ayeti de kabul edebilirim. Onun için bir suretin burada nekire gelmiştir. Tabi bu da ayrı karşı insandaki da büyük bir tepki yaratmak içindir. Yahu getir getir, bizde de derler ya, getir velev küçük bir şey de olsa getir. Küçük bir sure de olsa getir. Bu açıkça büyük bir meydan okumaktır. Bir suretin min mislihi burada dedi, öyle değil. Min mislil Kur'an, ama misil olsun ha. Yani Kur'an'da nasıl belagatli, senin getirdiğin karşıdaki çıkanlar da belagatli olsun. O da döşemeli olsun. O da intizamlı bir sure olsun. La'letayn bir Arapça getirip İlim, irfan, belagat, fesahatle müflis olan bir kavramı getirsen kabul etmiyorum. Onun için min mislihi diyor. Burada min mislihi dedi, bak mini kullandı. Yunus suresi 38. ayette bir suretin mislihi min yok. Kaç kere meydan okuyor ya. Bir suretin min mislihi dedi. Bak min var. Mini tab'idi. Orada bir suretin mislihi dedi. Min yok. Evet. Çünkü bir suretin min mislihi li'enne fi kavlihi min mislihi ma'neyeyn. İki mana ifade eder. Burada min mislihi. Ahaduhuma fe'tu bi suretin min mislil munezzelillezi huvel Kur'anul kerim. Kur'an'ın mislinden birazı benzese mesele bitmiştir. Sanihima ikinci mana fe'tu bi suretin min mislil munezzeli aleyhi ellezi ve nebiyyül ümmi lem yedrus ve lem yektub. Bak min misli dediği anda iki mana var. Misli dediği an bir mana var. Min misli dediği anda Kur'an gibi bir şeyler belagatli, fesahatli olsun. Min mislihi ikinci mana peygamber gibi aynen okumamış bir adam yazsın. Ümmi olan bir adam yapsın. Kalem mürekkep görmemiş bir adam onu yazsın söylesin. O zaman kabuldür. İki mana. Fakat fe'tu bi suretin mislihi dediği anda sırf Kur'an anlaşılır. Min misli dediği anda iki mana muhakkik ulema hem peygamber girer hem Kur'an girer değerli kardeşim. Evet. Mislihi ise yufidül ma'nel evveli fakat sırf Kur'an'la alakalı değerli kardeşlerim. Sonra dedi ki şimdi meydan okuyor ya ved'u şuhedâekum bunu bitirin. Dedi arkadaşlarınızı da dostlarınızı da çağırın size yardımcı olsun ki Kur'an'a karşı meydan okusanız. Ved'u çağırın. Çağır. Vesta'inu dese daha iyi olmaz mıydı? Yardım isteyin. Niye ved'u dedi vesta'inu demedi? İmâen ilâ enne men yulebbîhim ve yudafi anhum leyse biba'id. Sizin arkadaşlar size yardımcı olan yani pek uzakta değiller. Bel hinema nadahum yulebbûne nidâehum min dûni tereyyusin ve min dûni talebil muavene. Siz bir çağrı bak, öd'u dediği anda bir sesle gelebilirler.
Dostlarınız çok. Bir sesle gelebilir. Ama vesta'inu öyle değil. Yardım isterler. Ayrıyeten bir yalvarma işin içinde var. Biraz daha ağır görev verdiğinden dolayı. Niçin ved'u şuhedâekum dedi, vesta'inu demedi? Böyle bir incelik var. Yani ved'u dediği anda küçük bir sesle bir bağırsanız nice askerler sizi destekler. Cinni şeytanlar, insi şeytanlar, Mekke'nin toplumu zaten sizi destekler. Ved'u bunu içinde indimac eder ha. Sizin zaten çevreniz çok. Herkes bir sesle söylersen nice dereler dolur. Nice yardımcılar kaçarak gelir destekler. Fakat vesta'inu, nice yardım istesen insanlar bazıları çok gelmezler. Yardım edenler olmaz. Sonra şuhedâekum dedi, a'vanekum demedi. Şuheda yani şahitleriniz. Şuhedan için dedi a'van demedi yardımcıları. Dedi çünkü şuheda cami'un li selâseti ma'anin. Şuheda kavramında üç mana içinde camidir. Bir, şuheda yani kuberâekum fil fesaha. Bir de şuhedanın manası bu. Onlar da sizin ileri gelen fesahati iyi bilenleri çağırın. Şuheda onun için söyledi. İki, men yeşhedü lekum. Size şahitlik yapan sizin menfaatinizi isteyenler. O da şuhedanın içinde. Üç, alihetekum. Sizin putlarınızı. O da şuheda içine gelir. Eğer avan deseydi bu kadar büyük bir mana ifade etmediğinden dolayı avanı kullanmadı. Şuheda kavramı daha cami, daha geniş kapsamlı üç mana ifade ettiğinden dolayı. Onun için şuheda kavramı bu makama bir tamamı manel kelime uygundur. Kur'an-ı Kerim bunları kullanması önemlidir. Şimdi min dunillah dedi. Burası cahitmen Kur'an'da görebilirsiniz. Bak min dunillah diyor. Ved'u şuhedâekum min dunillah niçin diyor? Yani Allah'tan daha aşağı. Dun mana edven gelir. Min gayrillah deseydi. Hocam hakikaten ben Kur'an'a bakıyorum hep min dunillah diyor. Mekke müşriklerin evvelisinde hep min dunillah, min gayrillah hep Kur'an'da görmedim. Min gayrillah ile min dunillah arasında fark nedir değerli kardeşim? Dedi <clears throat> ramzen ila inhitati evsanihim lima fi dune min dunuvi inhitatihim. Min dunillah dedi bizim putlar Allah'tan daha aşağıdır.
Bu dünde var ha. Yani rütbeleri Allah katında değil. Onlar bizi Allah'a götürüyorlar. Biz putlarımızı Allah olarak değerlendirmiyoruz. Biz mabutlarımızı, ilahlarımızı, yani şu andaki dinleri Lat, Menat, Uzzaları Allah görmüyor. Zümer suresi 3. ayet hatırlıyorsunuz. لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَا. Biz Allah'a inanıyoruz. Putlar bizi Allah'a götürüyor dedi. Asas min dunillah dediği anda Mekke birinci devri cahiliyenin fikri orada mündemiştir, yerleşmiştir. Onlar Allah'a inanıyorlar. Mekke müşriklerin çoğu %95'i, bazı komünistleri vardır. Onlar da taptığı putları Allah olarak görmüyor. Dun görüyor, dun. Onların rütbesi Allah'tan daha aşağıdır. Ama Allah'a götürdüğünden dolayı min dunillah, onun için Kur'an kullanır. Min gayrillah deseydi bu mana ifade edilmezdi. İşare ila itikadihim zaiga fi hakkillah vel esnam kanu ya'takidun esnam yukarribunahum ilallah liyukarribuna ilallahi zulfa. Şimdi zaten ayeti söyledi de dün kavramından ednevniyet çıkar. Evne, edven, edven, ednevni. İki mana çıkar. Dün kavramı, bak dünde Allah'a yaklaştırma da çıkar. Ednevniye. Dünden çıkar ha. Dün, dün. Bir de dünden bir de edna çıkar. Aşağı. İki mana dünden çıkar. Bir aşağıdır. Bizim putlar Allah'tan daha aşağı. Bir de yakın, ednevniye, yakın. Bizi Allah'a yaklaştırır. Dedi ya liyukarribuna ilallahi zulfa. Hepsi ayette açıktır ha. Zümer 3. ayetinde. Fakat bunu gayru deseydi bu mana ifade eder miydi? Mesela şöyle min gayrillah de deseydi putlar ile Allah ayrı mugayere olurdu. Eşkide denk. Heh, o manada girer ha. İkisi denk olabilir. Li tegayyüril mana tamamen. Onun için dün kavramı eğer min gayrillah deseydi, min dunillah demeseydi, Kur'an'ın belagatine, makam ve atmosfere uygun bir cümle olmazdı. Öyleyse min dunillah bizim atmosfere daha uygundur, daha elyaktır, daha münasiptir değerli kardeşlerim. Onun için İn kuntum sadıkini de oku. İn kuntum sadıkin. Niçin inle başladı? Siz sadıklıkla bir alakanız yok da onun için iza demedi, in dedi. İni şartiye kılleti, nüdreti ifade eder. Sizde sıdk-u safa pek azdır. İn dedi, iza demedi in kuntum sadıkin. Ta'riden bi kizbihim. Siz zaten yalancı, yalancı bir toplumsunuz. لِأَنَّ صِدْقَهُمْ غَيْرُ مُحْتَمَلِ الْوُقُوعِ اِلْهَابٌ لِحَمَاسَتِهِمْ وَتَهْيِيجٌ لَهُمْ عَلَى التَّحَدِّ تِجَاهَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ. Şimdi in kuntum sadıkin onları bir de kamçılamaktır. Nasıl kamçılıyor? Yahu gelen Kur'an ne yaptı size? Ey Mekke müşrikleri! Sizin ananızı belledi tabiri caiz ise. Putlarınızı yerle bir etti. Dedelerinizi yerle bir etti. İtikadınızı yerle bir etti. Hepinizi müşrik gösterdi. Dedelerinizi, nenelerinizi birer müşrik olarak yere serdi. Kur'an. Bu tahaddiye karşı bir meydan okumak, bir kamçı daha vurdu. Dedi in kuntum sadıkin. Eğer doğruysanız kalkarsınız. Mefhum-i muhalif eğer kezzapsanız laf icabı İslam siz de öyle durursunuz diyor. Evet değerli kardeşim. İn kuntum. Bak biraz evvel neydi? Bak yine muhatap dedi. Fed'u, ud'u. Gayb değil değil. Niye tüme yine çevirdi? Buna ne diyorlar Arapça üslubunda? İltifat diyorlar. Minel gaybe ile tekellumi vel hitap. Hitaba dönderdi ha. İltifat minel gaybe ile tekellüme vel hitap dese daha doğru fi hazil aye. Feliziyadeti tebkitihim ve tevbihihim. Sizler var ya sizler, siz kalkın siz. Siz meydan okuyun. Burada vecihi iltifat, iltifatı minel gaybeti ile tekellüm. Siz kalkın bu Kur'an'a bir cevap verin. Evet, vahye karşı meydan okuyun. Velil izani bi kemali sahafeti ukulihim. Sizin aklınız da sahiftir. Niçin? İn kuntum sadıkinde bir fırça daha var. Sahifsiniz. Sizin aklınız pek çalışmıyor fırçası da var. Atheru haysu aseru ubudiyetel asnam allati la tedurru ve la tenfa. Siz puta tapıyorsunuz, size zarar değil. Tağutlara tapanlar ne kar ediyor? Akşama kadar çalışıyor, onlar yiyor. Eski putlar da böyleydi. Eski putlar şu andaki putlar kadar zarar vermiyorlardı, öyle değil.
Ala ubudiyeti halikis semavati vel aradin ellezî biyedihi mekalidu kullul umur celle fi'ula. Yani siz sahif olmasanız, ahmak olmasanız, sadık olsaydınız, ciddi bir insan olsaydınız, dedelerinizi, tarihinizi, mukaddesatınızı, dininizi koruyordunuz. Kalkın koruyun sene. Öyle bir Kur'an nazil oldu ki senin tüm mukaddesatını yerle bir eder. Seni birer putçu olarak gösterir. Meydan okusana. Onun için veci iltifatın içinde bir kamçı daha mevcuttur. İltifatın illeti, hikmeti de budur. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.